Kaybolduk biz. Böyle dağ bayır dolaşıyoruz. Vallahi kaybolduk biz ha.
Oğlum harita var elimizde, baksın işte.
Baksana olacak, yolu bilmiyoruz be abi.
Oğlum şu haritaya baksana, neredeyiz biz ya? Define yoluna gidiyoruz, telef olacağız ya.
Ya nereye geldik? Kayıp mı olduk? Neredeyiz biz? Baksana şuna Servet.
Ya vallahi buralarda bir yerde olması lazım ama.
Hı hı. Sanmıyorum, kaybolduk biz.
Lan! Garipçe.
Hüseyin abi!
Harita mühendisi. Ben harita mühendisi.
Adam benim.
Hiç bitmeyecek sandım ya.
Oh.
Evet, ilk aşama tamamlandı. Yola çıkıldı, başımıza saçma sapan olaylar geldi ve Garipçe'ye girdik. Şimdi önümüzde cehennem çukuru var. Onu geçiyoruz. Karanlık dere, ardından dipsiz göl. Onu geçer geçmez büyük ağaç. Sırtımızı dayıyoruz, adımlıyoruz ve hazine.
Bu ne lan? Cehennem çukuru, karanlık dere, dipsiz göl. Sıralamaya göre Allah belanızı versin diye bir yere gidiyoruz herhalde.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar, bu yolun sonu ya hüsran ya bayram. Ama bize kazandıracak olan şey inanç. İnancımız sefaletten, dibe vurmuşluktan, karınla aynı evde rahat rahat soyunup birbirine terbiyesizce küfürler ederek.
Yani karınla aynı evin içinde rahat rahat kitap okuyamamak gibi.
Tamam be tamam. Kesin yaygarayı. Getirdin mi malzemeleri?
Burada burada hepsi içinde.
Hadi abi üstümüzü değiştirelim o zaman. Kayınço sen ne yapıyorsun? Yalnız beyler, bu belgeselci tribi de güzel kamuflajmış. Yani köylülere resim olursak altınları kaptırabiliriz kayınço.
Necmi, benim don araya kaçıyor sürekli ya.
Ha. Ya sen bu donları nereden alıyorsun ya?
Hüseyin abi resmen belgeselciler gibi olduk ha.
He, ee.
Ay, var be.
Ormana değil atasözlerine girdik sanki.
İnsan tabiattan uzaklaştıkça kalbi kararır. Toprağa basacaksın, kötü enerjiyi alır derler. Hüseyin abi her fırsatta basacaksın abicim toprağa. Böyle tadını çıkartacaksın doğanın.
Ha, Hikmet hazineyi buldu.
Hüseyin abi.
Boka bastı geri zekalı.
Hangi hayvandan çıktı acaba bu ya? Normal bir şey değil ama yani bu dışkı bu. Gergedan mıdır nedir bu ya? Hı?
Servet ne taraftan gidiyoruz oğlum? Böyle gidiyoruz ama.
Ha lan.
Bu taraf.
Ne oluyor lan?
Bu taraf, bu taraf. Bu taraf. Harita böyle diyor, bu taraf.
Lan oğlum o taraf bu taraf emin misin?
Evet, bu taraf.
Beni de alın. Ay.
Bırak ya zaten don araya kaçıyor.
Dur, Fatma'nın arkasına ben geçerim.
Arkadan bir el at bak.
Al. Sen de benim arkama geç abi.
Ulan ibneler. Benim arkama kim geçecek? Bir durun lan.
Bu sopa da işe yaradı ha.
Aynen devam.
Ya sen onu bunu boş ver. Bu Servet'e ne diyorsun? Ha köfte. Böyle takım kaptanı benim diye böyle önden önden gitmeler. Haritayı elinden bırakmamalar. Yanında da doğalgazcı Fatma. Ulan bu altınlara çökmesin lan bizden habersiz.
Ağzına sıçarım vallahi o zaman.
Hadi beyler tempo. Evet. Arkadaşlar. Cehennem çukuru burası.
Ay çok şükür.
Hani lan cehennem çukuru? Geri zekalı. Allah'ın malı ya. Ya yürü kayınço sikerim çukurunu. Allah!
İyi misiniz çocuklar?
Allah belamızı vermeye başladı işte. Dakika bir çukura düştük.
Ya oğlum bela okuma, bela okuma ya. Vermeyeceği varsa bile verecek.
Yalnız zemin sağlammış ha. Müteahhitler görmesin burayı. Tut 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 tut.
Bir şey var mı? Kırık çıkık var mı bir şey?
Yok biraz fıtpısı acıdı. Bir ses var.
Futbolcu o, Kayseri'de oynuyor.
Necmi, bir ses var.
Ama bayağı ses var ya bu.
Ay.